Önce televizyonun sesini bir kısalım. Heh, fazla ses gitmesin. <coughs> Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim bugün. Şükürler olsun. Önce şu perdemizi bir açalım. Camı da açayım, biraz hava alsın içerisi aslında. Şöyle. Bunu bu tarafa. Ama camlarımız rezil gibi. Çok yağmur yağdı ya. Ay, ben şimdi camımı falan açtım arkadaşlar. Bayağı bir konuştum, devamını çektim diye de ondan sonrasını çekmemiş. Şöyle şapkamı aldım, peteğin üstüne atmıştım, kurumuş. Şimdi neyse, o zaman ben şöyle işte yatağımı falan topladım. Ortalığı bir topladım, aslında süpürmem lazım evleri. Ama daha o kuvveti bulamıyorum kendimde. Bu yapılacak, daha burada duruyor. Yani böyle arkadaşlar. Buraya biraz çarşaflarım vardı, onları koydum ama e, Şahin'i bekliyorum. Bir Şahin gelsin, akşam gelmedi. İmza falan lazımmış herhalde sağlık raporuna. Liman müdürlüğüne gitti. Şurada gene bulaşıklarım var. Tavada dolmayı ısıtmıştım. Akşam onu suya bastım. Gece çünkü bulaşıkları ellemiyorum. Ses olmasın diye orada bırakıyorum. Bir de gece geç yediğim için sonra sabah yerleştiriyorum makineye arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Bir çayımı koyayım. Ondan sonra oturup muhabbetimizi edelim gene. Şimdi ben bir çay koyayım kendime de. Aslında daha uykum var ha. Bayağı bir uykum var yani, neye bilmiyorum. Daha yani hastalığın şeyi, yorgunluğu atamadık. Çayımızı koyduk. Ondan sonra ay sizi de bıraktım orada ama arkadaşlar. Her zamanki gibi sabah rutinimiz. Yumurtamızı koyalım. Yumurtamız da kaynasın.
Kahvaltımızı edelim. Şöyle bu tencere büyük mü? Su koyayım. Biri sesleniyor sanki. Allah Allah. Sanki biri sesleniyor, öyle geliyor bana. Ama güne yanıma galiba. Şimdi bu su az mı acaba ya? Neyse. Suyumuz da kaynasın. Tel şehriye çorbası için karana şehriye çorbası yapacağım. Tel şehriye yapayım onu. Şimdi ne yapalım? Şöyle oturalım ama böyle tutayım, öyle çok alçak kalıyor. Sabah muhabbetimizi yapalım arkadaşlar. <coughs> Önce bir öksüreyim. Gözüm acıdı. Bir de ben hastayken çok gözlerim nasıl diyeyim böyle ağardı. Gripte göz ağrısı olur mu? Gözlerim çıkacaktı. Şimdi yok şükür. Canım iyileştim. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Allah kimseyi hasta etmesin. Herkes iyi olsun. Herkese Allah iyilik, sağlık, hoşluk versin arkadaşlar. Hele ki bu zamanda, yoksa yani işler çok kötü. Bu pahalılık, biraz pahalılıktan konuşalım. Ee, konuşayım. Çok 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 bu pahalılık ne olacak böyle bilmiyorum. Hadi ben bir iki kişiyiz de gene, gene bile çok zorlanıyoruz. Öyle böyle zorlanmak değil. Ama ilk kalabalık aileler ne yapacak? Allah bilmiyorum, Allah hepimizin, herkesin yardımcısı olsun. Ee, neyse şöyle bir gün e, arkadaşlardan biri, benim bu ailemizden diyeyim böyle, YouTube ailemizden bir kardeşimiz e, bana demiş, abla demiş, e, hayatın sana getirdiklerinden götürdüklerinden bir video çeker misin hani evliliğim boyunca. Bir günde onu çekeceğim de bir kafamda tasarlayayım, bir doğru dürüst bir konuşmasını şey yapayım.
Gerçi tabii onu yaşadıklarını anlatacağım. Yaşadıklarımı anlatacağım da. Ee, izliyorsa o kardeşimiz, onu çekeceğim bir gün. İnşallah. Şöyle bir kendim bir toplayayım tam anlamıyla çekeceğim. Neyse şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Bir kahvaltımı edeyim. Bugün küçük kız kayınvalidesine gelecek. Ee, torunlara aldığım şeyler var. Onları getireyim. Çünkü evi uzak ya, gidemiyorum oraya sürekli. Ondan önce benim buradaki büyük damat getirirse. Onların küçüklerinin de arabası vardı da. Onlar sattılar. Artık yeni araba alana kadar küçük dam, büyük damat da gidiyor. <laughs> Onda işi gücü oluyor, sürekli olmuyor. Evi uzak çünkü benim küçük kızım. Neyse arkadaşlar, kahvaltıdan sonra görüşürüz. Şimdi dükkanda sarma yiyorum arkadaşlar. Fazla bir şey çekemedim bugün. Şöyle sarmamı yiyorum. Sarma yapmışlar bugün. Ay, ekmekle yiyorum ama. Ay. Şöyle sarımsaklı yoğurda. Sesini kıssana biraz. <coughs>
Ne güzel sessizlik oldu.
He?
Ne güzel sessizlik oldu.
Evet. Ne güzel. Değil mi anneannem? Ay süpürmeye bak, süpürmeye. Yavaş yavaş.
Tamam.
Dur, kovayı alacak. Kaç. Ah. Oraya yok, tamam. Çiçeklere yok. Bak sana bak. Bak. Çok işi var. Çok çok çok. Ay uy uy uy. Süpür. Bak telefona dikkat et Burçin kiminse. İndirmesin aşağı onu da. Hı. Vurmadan süpür. Süpürge canım olacak. <laughs> Heh, abiye verme. Ay çiçeğin tu o mu döktü kumunu? Vay be Karan.
Cici babaya.
Yaramaz Karan.
Babaya da kayba. Abi abi tamam.
Köpeğe bak. Şarkı nasıl korkar motordan. Ay <laughs> çok soğuk.